Evet, başladık. Bu ilk YouTube videom. Heyecanlıyım biraz. Ben de isterdim Berkcan Güven gibi bir YouTuber olmak. Eğleneyim edeyim ama mezun kanalını açtım. Mezun YouTuber oldum. Bu videoda sonucumu göstereceğim. Bu sene ne yapacağımdan söz edeceğim. Tanışacağız edeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, Ceyhun Ege Hazar. Sonuç T Y T dört bin iki yüz doksan bir, A Y T sıralaması dört bin iki yüz seksen altı, O B P eklenmiş hali kırk bir bin sekiz yüz yedi, dört bin dört yüz. Çok da önemli değil. Peki nasıl T Y T'yi bu kadar iyi yapıp günün sonunda kırk bir bininci oldum? <clears throat> Sebebi belli. A Y T matematik. yirmi doğru iki yanlış. Yani çok sırıtıyor. on sekiz tane A Y T matematikten boşum var. T Y T'de dört bininci olup A Y T matematik. Bu şekilde oldu. Neden? Çünkü senenin başından beri A Y T matematik kaynağı çözmedim. A Y T matematik kitabı bitirmedim. Ve günün sonuna geldiğimiz nokta bu. Bu sene o yüzden sadece A Y T matematik çalışarak bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. M- merak edenler için söyleyeyim. T Y T'de nasıl bu sıralamayı yaptım? Sakinliğimi korudum. Ben sınavdan önce düşünüyordum T Y T'min zaten daha iyi olduğunu. Ama bu kadar bariz fark da beklemiyordum tabii de. Sınava başladım. Türkçe otuz beş beş iyi gidiyordu. Yanlışlar olabileceğinin farkındaydım ama yine de güzel gidiyordu. Sosyal bilimler on sekiz iki çok iyi bir sonuç zaten. Zaten çok kolay bir soru. Sınav değildi ama iyi yaptık. Matematiğe geldiğim zaman matematikte ilk yirmi sorumu falan çok iyi yaptım ama sonraki kalan yirmi soruda belli sıkıntılar olduğunu gördüm. Sıkıntılar dediğim mesela takvim sorusu yapılabilecek bir soru değil bence çok. Mesela veya gri pembe boyalı ev sorusu. O soruların görünce sorunun bende değil sınavda olduğunu anladım. Yani sorun derken sınavın zor olduğundan bahsediyorum. Ve o soruları yapamadığım zaman şey diye düşünmedim. Hayır yapamıyorum paniğine girmek yerine zor bir sınavdayız kimse yapamıyor diye düşündüm. Ve önümde yapabileceğim soruları yapmaya karar verdim. Yaptım ve otuz üç doğru iki yanlış geldi. Bu matematiğe iyi bir matematik ki sıralamadan anlaşılacağı üzere. Fen bilimlerini zaten bu yaz, yani on birden on ikiye geçerkenki yaz çalışıp halletmiştim. Onun sayesinde full geldi. Matematik olmadı. Canım sağ olsun, seneye olur artık. Evet, gördüğünüz gibi kırk iki bin gibi bir sonucum var. Bu benim için hedeflediğim, hayallerimdeki üniversitelerin kapısını açmayan bir sonuç. Bu sene ilk iki bin, ilk bin için belki de ders çalışacağım. Çok çalışacağım. Bu süreçte nasıl çalıştığımı da, neler yaptığımı, mesela bir kitap bittiği zaman yeni kitaba başlayacağımı, aylık programlarımı, haftalık programlarımı atacağım bu kanala. Bir Türkiye genel denemeden sonra deneme analizini yaparız bu kanalda. Güzel bir topluluk oluştururuz. Başta ben yalnız kalmam. Onun için açtım zaten kanalı.
Güzel devam ederiz bu şekilde. Bu seneyi de bitirip sene sonunda, gelecek senenin sonunda Y K S sonucum videosunda daha mutlu bir şekilde karşınızda olmak için bu sene çalışacağım. Bu süreçte katılmak için abone olursanız, like atarsınız, hype atarsınız. Ne yapılıyorsa artık YouTube'da. Beraber güzel bir şekilde ders çalışırız. Sene sonunda da muradımıza ereriz gibi geliyor bana. İlk videomda çok uzun tutmayayım. Ee, artık çalışmaya başlayacağız yavaş yavaş sonuçlar da açıklandığın yere. Çalışma videolarıyla beraber devam ederiz. Görüşmek üzere.